Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok pratik, baklava açamayanların bile kolaylıkla yapabileceği muhteşem bir baklava yapacağız. Öncelikle baklavamızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremin içerisine 4 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı su ilave ettim ve küçük bir parça da limon ekledim. Şimdi şerbetimizi kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kıvam alana kadar kısık ateşte kaynatmaya devam ediyoruz. Tatlımızın şerbeti koyu kıvamlı bir şerbet olacak. Yani kıvamı koyulaşana kadar kaynatmaya devam edeceğiz şerbetimizi. Evet, baklavamızın hamuru için 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 2 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu ve un kullanacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yumurtalarımızı kırıyoruz. Evet, yumurtalarımızı kabımızın içerisine kırdık. Ardından sıvı yağımızı ekliyoruz. Suyumuzu, yoğurdumuzu, tuzumuzu, kabartma tozumuzu ve sirkemizi ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzun üzerine sirkemizi döktüğümüz için kabartma tozu hemen harekete geçti ve kabarmaya başladı arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz ve yoğurmaya başlayacağız. Şöyle malzemelerimizi bir harmanlayalım. Evet, baklava hamurumuzu yoğurduk. Toplamda tam 5 su bardağı un kullandık hamurumuz için. Şimdi hamurumuzun üzerine örteceğiz. Oda sıcaklığında bir yarım saat kadar baklava hamurumuzu dinlendireceğiz. Hamurumuzu yarım saat kadar dinlendirdik. Daha sonra 3 eşit bezeye böldük. Şimdi baklavamızı açmaya başlayabiliriz. Serptik. Şimdi merdane yardımıyla hamurumuzu güzelce açacağız. Arkadaşlar bu hamur için oklava kullanmanıza gerek yok. Merdane ile çok rahat bir şekilde açabilirsiniz.
Şimdi yufkamızı şöyle katlıyoruz. Bu şekilde. Üzerine bolca nişasta döküyoruz. Döktükten sonra da şu şekilde yayıyoruz. Daha sonra bu taraftan yine bolca nişasta alıyoruz. Daha sonra sağ taraftan yine bolca nişasta alıyoruz. Şimdi de sol taraftan, evet, yine bolca nişasta serptik. Şimdi hamurumuzu zarf şekline getiriyoruz. Dört kenarından katlayıp, evet, şöyle ters çevirelim. Bu şekilde hamurumuzu bir 15 dakika kadar dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken biz de diğer hamurlarımızı açmaya devam edeceğiz. Evet, açtığımız hamurumuzu 15 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi şöyle tezgahımın üzerine aldım. Açacağız hamurumuzu. Açmadan önce şöyle elimizle bastırıp havasını almamız gerekiyor. Aksi takdirde direkt merdane ile hızlı bir şekilde açarsak hamurumuz yırtılabilir. Evet, havasını aldıktan sonra merdane ile hamurumuzun şeklini bozmadan güzel bir şekilde açıyoruz hamurumuzu.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle baklavamızın içerisine bolca ceviz serpeceğiz. Evet, şimdi de şöyle 3'er santim kalınlığında katlıyoruz hamurumuzu. Şöyle bakalım, 3 santim, evet. Bu taraftan da yine aynı şekilde 3 santim 3 parmak olacak. Pardon arkadaşlar, şöyle. Şimdi buradan yine katlayalım. Bu taraftan da. Şimdi buradan bir kere daha katlayalım. Evet. Şimdi buradan da tekrar bu tarafa doğru katlıyoruz. Evet, şimdi de tatlımıza şekil vereceğiz. Evet, şimdi de baklavamızı şöyle bir su bardağı yardımıyla ay şeklinde kesiyoruz. Evet, baklavamızı tamamladık ve tepsimize dizdik. Şimdi şöyle 250 gram kadar tereyağımız vardı. Tereyağımızı güzelce erittik ve süzdük. Üzerinin köpüklerini de aldık. Üzerinin köpüklerini mutlaka almamız gerekiyor. Bir de süzdürmemiz gerekiyor mutlaka. Aksi takdirde baklavamızın üzerinde tereyağımızın kalıntıları yanabilir ve çok kötü bir görüntü oluşturabilir. O yüzden mutlaka süzüp üzerinin köpüklerini almamız gerekiyor. Şimdi şöyle 250 gram kadar tereyağım var demiştim. Tereyağımın üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum.
Ve şöyle bir karıştıralım. Ardından şöyle tatlımızın üzerine tereyağımızı dökelim, her yerine ulaşabilecek şekilde. Tereyağımızın tortuları süzdüğümüz halde yine hafif hafif dibine çöküyor. O yüzden çok dibine daldırmamaya çalışalım kaşığımızı. Üstten üstten alalım. Evet, yağımızın tamamını ilave ettik. Baklavamızı pişirmek için öncelikle fırınımızı 150 dereceye ayarladık. 150 derecede fırınımızı ısıttık. Şimdi baklavamı içerisine koyar koymaz fırınımın derecesini 180'e çıkaracağım. 180'de yavaş yavaş pişecek baklavamız. Evet, ay baklavamız fırından çıktı. Tatlım şu anda ılık, hatta soğuğa yakın diyebiliriz. Şimdi şöyle şerbetimi de göstermek istiyorum. Şerbetimin kıvamını. Şöyle koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Şerbetimiz soğuk. Şimdi soğuk şerbetimizi ılık tatlımıza ilave ediyoruz. Üzerine döküyoruz. Tatlımız da neredeyse soğuğa yakın. Baya baya ılık yani. Şerbetimizi mutlaka bu şekilde vermemiz gerekiyor. Eğer sıcağı sıcak şerbet verirsek tatlımız çok yumuşak olur. Eğer yumuşak bir tatlı seviyorsanız tatlı sıcak, şerbet soğuk olabilir. Yani baklavanızın yumuşak olmasını istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ama benim gibi böyle çıtır baklava istiyorsanız böyle ılık olması gerekiyor tatlınızın. Soğuğa biraz daha yakın. Evet, tatlımızın şerbetini verdik. Tatlımızın şerbetini çekmesi için bir 2-3 saat kadar tatlımızı dinlendirelim. Evet, baklavamız şerbetini çekti. Üzerini toz antep fıstığıyla süsledim. Şimdi hemen tabağıma bir tane alacağım ve size kıvamını, iç dokusunu, çıtırlığını göstereceğim. Baklavamdan hemen şöyle tabağıma bir dilim aldım. Hemen şöyle size katmanlarını göstereyim. Puf puf kabardı. Gördüğünüz gibi kat kat. Çıtır çıtır oldu. Hemen şöyle keselim. İç kıvamını da bir göstermek istiyorum.
Muhteşem bir baklava oluyor. Yapımı da bir o kadar pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.